Hepinize merhaba gençler. Yarın bildiğiniz gibi sezon sekiz oyun ekleniyor. Yani her sezonda olduğu gibi yine bir büyük bir güncelleme bekliyor bizi. Yani bu güncellemede neler olacak? Kısacası güncellemeyi size açıklayayım. Güncellemede yeni karakter gelme olasılığı çok fazla. Zaten yeni karakter getireceklerini duyurmuşlardı. Yeni karakter olarak şu anda konsept tasarımlar var. Şu anda e, ekranda olan tasarımlar kesin gelecek tasarımlar değil. Konsept tasarımlar. Yani bir karakterimiz olacak bir sıkıntı çıkmazsa. Ya ikinci olarak klan güncellemesi. Bu ana güncellememiz zaten. Klan güncellemesi diye detaylı detaylı sizi yormayacağım. Zaten klan güncellemesi videom şu anda kanalda var. Gidip izleyebilirsiniz. Normalde Ocak ayı içinde bu güncelleme bizi karşılayacaktı. Ama e, galiba bir sıkıntı oldu. Şubat ayına ertelendi. Yani sezon sekizde klan güncellemesini büyük ihtimalle bir sıkıntı çıkmazsa göreceğiz. Evet, üçüncü olarak biraz zor bir ihtimal var. Bildiğiniz gibi sunucu dört duyurulmuştu. Sunucu dörtte ya beta testlerini yapacaktık ya da ayrı bir sunucu olacaktı. O sunucu dört bu sezon gelebilir ya da bu sezon içinde gelebilir. Sezon sekizin içinde bu sunucu dördü görebiliriz. Eğer gelirse beta mı olacak ya da farklı bir Avrupa sunucusu gibi mi olacak göreceğiz. Büyük ihtimalle betaları test edeceğiz sunucu dörtte. Sunucu dört belki sürpriz olarak gelebilir. Yani bu güncellemede Zombie X evini açıkladığına göre silahsal bir malzeme için uğraşmadıklarından bahsettiler. Ee, klan güncellemesini duyurdular. Ben zaten bir iki aydır klan güncellemesi geleceğinden bahsediyorum. iki ay geciktirdiler güncellemeyi. İnşallah hayal kırıklığına uğratmazlar. Bu gece saat ikide e, pas gidecek. Büyük ihtimalle pas geldiğinde sezon sekizi göreceğiz. Yani e, yarın öğlen saatlerinde sezon gelmiş olabilir. Bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum. Şu anda salı günü akşam. Salı günü yediyi yirmi geçiyor. Büyük ihtimalle yarın izlersiniz. Şu an izleyenler yarın ne geleceğini öğrenmiş olur. Yarın e, yeni sezon geldiğinde bu videoyu izlersiniz neler gelmiş gelmemiş. Yani e, gelecekler böyle. E, klan güncellemesinden bahsettiler. Dördüncü sunucudan bahsettiler. Çoğunlukla bunlardan bahsettiler. Bunlar gelebilir. Yarın yeni sezonu, yeni klan güncellemesini, yeni karakteri göreceğiz. Şimdi yarını beklemek kaldı. Şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın.